Uzak diyarlarda kubbeleri göğe yükselen bir şehir vardı. O şehrin padişahının bilgeliğiyle tanınan bir kızı vardı. Ama bu prenses herkese bilmeceler sorar, aklıyla insanları sınardı. O sırada küçük bir köyde Keloğlan yaşıyordu. Fakirdi ama hayal gücü çok zengindi. Geceleri gökyüzüne bakar, yıldızların ona fısıldadığını sanırdı. Bir gün köye haber geldi. Prenses bilmecelerini çözecek yiğit arıyor. Keloğlan annesine döndü. "Ana, ben de denemek istiyorum." Annesi gözleri dolarak gülümsedi. "Aklını da kalbini de dinle oğlum." Keloğlan yola çıktı. Önünde nehirler, dağlar, çöller vardı. Ama o sabırla yürüdü. Her engeli bir ders saydı. Bir nehrin kenarında yaşlı bir balıkçıya yardım etti. Balıkçı gülümseyerek dedi: "Gerçek güç iyilik yapanındır." Dağ yolunda yaşlı bir kadına rastladı. Kadının yükü ağırdı. Keloğlan yardım etti. Kadın ona dua etti. İyilik eden her kapıyı açar. Çölde susuz kalan bir deveye su verdi. Deve başını eğerek şükran gösterdi. Keloğlan gülümsedi. Küçük bir iyilik büyük bir mutluluktur. Nihayet saraya ulaştı. İçeri girdiğinde padişahın kızı tahtında oturuyordu. "Hoş geldin delikanlı. Hazır mısın?" İlk bilmecesini sordu. Dünyada herkesin aradığı ama kimsenin saklayamadığı şey nedir? Keloğlan düşündü. Zaman. İkinci bilmecesini sordu. Uğruna yolculuklar yapılan, karanlıkta parlayan ama tutulamayan şey nedir? Keloğlan yıldızlı geceleri hatırladı. Hayal. Son bilmecesini sordu. En büyük hazine nedir? Keloğlan kalbini gösterdi. İyilik. Salon sessizleşti. Prenses gözleri dolu bir şekilde gülümsedi. "Senin sözlerinde bilgelik var."
Padişah ayağa kalktı. "Delikanlı, sen kızımın bilmecelerini çözdün. Ama en önemlisi kalbini açtın." Köylüler ve saray halkı sevinçle alkışladı. Keloğlan artık hem aklın hem de kalbin gücünü göstermişti. O günden sonra Keloğlan sadece köyün değil, bütün ülkenin umudu oldu. Ve her gece yıldızlara bakarak şöyle dedi: "Asıl yolculuk gökyüzünden kalbe giden yoldur." Ve Keloğlan anladı ki en büyük zenginlik kalpte taşınan iyilik ve paylaşılan mutluluktur. O günden sonra yıldızlar köyün üzerinde hep biraz daha parlak parladı.